Babu hurucin nisai vel huyyadı ilel musalla. Hanımların, hatta belirli günlerde özel günlerini yaşayan hanımların namazgaha çıkmaları babı. Kâlel müellif el imam el Buhari rahimahullah ve rahimena ma. Şu zatın derecesine bak. Bütün İslam dünyasında hadis-i şerif kitapları arasında en makbul, en muteber, en değerli, en sahih kitap nedir diye sorsanız, hangi mezhebe, hangi cemaate mensup olursa olsun tereddütsüz verilecek cevap nedir? İmam-ı Buhari'nin sahihi. Biz böyle bir kitap okuyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim müstesna. Kur'an-ı Azimüşşan mütevatir Cenab-ı Hakk'ın kelamı. Bir beşerin Kur'an-ı Azimüşşan ilahi kelam. Ama bir beşerin gayretiyle meydana gelebilecek en güzel eser. En güzel beşeri eser İmam-ı Buhari'nin sahihi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadis-i şeriflerini almış, kendisinden bir açıklama ilave etmeksizin. Sadece bab başlıklarında bazı sahabi ve tabi alimlerin görüşlerini nakletmiş. Hadis-i şerifler arası hakkında yorum, şerh, açıklama nakletmeksizin üstadlarından aldığı şekliyle aynen nakletmiş. Üstadlarının, muhaddislerin isimlerini anarken de en ufak bir mübalağa, ayrıntı yok. Kale Abdülvehhab, Kale fulan. Bunların kim olduğu cerh ve tadil rical kitaplarında ayrıca beyan ediliyor. Ve ismi anıldığı zaman Kâlel Buhariyyü rahimahullah diyoruz. Allah rahmet eylesin. Onunla beraber bizlere de rahmetiyle muamele eylesin. Haddesena Abdullah ibn Abdülvehhab kâle haddesena Hammad ibn Zeydin an Eyyube an Muhammedin an Ümmi Atiyete. Yine Hazreti Nesibe'den Nesibe, Nüseybe her ikisi de kullanılıyor. Kâlet umirna en nuhricel avatika ve zevatil hudur. Yaşlı hanımları ve belirli günlerindeki hanımları ve yeni örtüye bürünmüş gelinlik kızlar dahil hepsini e, çıkarmamız bize emrolundu. Hepsini namazgaha götürmemiz bize emrolundu. Yani Peygamberimiz vasıtasıyla hanımlarına ve Medineli hanımlara, Mekkeli muhacir hanımlara bu haber veriliyor. O coşku, o sevinç, o maneviyat birlikte yaşanıyor. Ama hepsi edebe, Hepsi ihtilat içinde olmamaya, hepsi erkeklerle konuşmamaya riayet ederek, yani İslami ölçülere riayet ederek. Mesela böyle bir cemaate katılan hanımın erkekler tarafından hissedilecek şekilde koku sürünmesi nedir? Haramdır. Erkeklerle iç içe konuşmaları, görüşmeleri vesaire haramdır. Yani edep ve hürmet içerisinde tamamen erkeklerden uzak, ayrı bir şekilde ama o manzaraya şahit olmaları. Çünkü insan o güzel manzaraya şahit olduğu zaman o manzaradan, o manevi havadan, meleklerin de katıldığı o mübarek meclisten elbette istifade edecektir. E bunlar mahrum kalmamalı. Hanımlar mescitlere gelmeli, ibadet ve taatte bulunmaları için e, bir takım fırsatlar tanınmalı. Ama Hazreti Ayşe validemizin ifadesiyle belirli ölçülere, fıkhi, nebevi ölçülere riayet edilmelidir. Bu ölçüler dahilinde elbette camiye, cemaate, hatta bayram namazlarına katılmalarında herhangi bir mahzur olmayacaktır. İmam Buhari bu konudaki hadis-i şerifleri bizlere farklı farklı senetlerle nakletmektedir. Rabbim inşallahü teala bu değerli eserden istifade etmeyi ve bunu okuyarak e, tamamlamayı nasip ve müyesser eylesin.